Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda uygulamalı olarak doğrusal bir güç kaynağı yapacağız. Yani sabit çıkışlı güç kaynağı yapacağız. Bunun için elimde iki tane 12 volt ve 9 volt sabit çıkış güç regülatörleri var. Bir tane soğutucum var arkadaşlar. İki tane kondansatörüm var. 25 volt 100 mikrofaradlık. İlk olarak arkadaşlar 12 voltluk regülatörümü soğutucu üzerine yerleştiriyorum. Zaten videonun başında da malzemeleri ben verdim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yamuk durmaması için bir tane daha soğutucu koyalım. 12 voltu yerleştirdim. Şimdi 9 voltu. 9 volt da şu başa koyalım. Bu devrede arkadaşlar ben laptop adaptörü kullanacağım. 18 volt kullanacağım ve çıkışımdan 12 volt ve 9 volt çıkış alacağım. Şimdi burada bizim 3 tane ucumuz gözüküyor. 1, 2 ve 3. ucumuz. Birinci ucumuzdan voltaj girişimizi yapıyoruz. Üçüncüden çıkıyoruz. İkinci ucumuzda GND yani eksi ucumuz olarak işlev görüyor.
İkinci olarak arkadaşlar kondansatörlerimi ben yerleştireceğim. Kondansatörlerin arkadaşlar eksi uç aşağı bakacak şekilde, yani şu 2 ile 3. ucun arasına, ikinci ayakla üçüncü ayak arasına eksi ikinci ayağa denk geliyor yani. Şöyle yaptığımız işlemi şöyle göstereyim ben. Eksi arkadaşlar orta uca geliyor. Artı üçüncü de geliyor. Aynı işlemi diğerinde de tekrarlıyorum. Sizde laptop adaptörünüz varsa böyle sabit güçlü bir güç kaynağı yapabilirsiniz. Buna isterseniz siz 15 volt çıkışlı, 5 volt, 3 volt ekleyebilirsiniz. Benim buradaki amacım sadece sizlere fikir verebilmek. Burada arkadaşlar orta ayakları eksiye bağladık. 25 volt 100 mikrofaradlık kondansatörlerimi. Şimdi geldik sıramızda kısa devre yapalım. Şu birinci uçlar arkadaşlar kısa devre yapıyoruz. Bunlar bizim artı voltaj girişlerimiz olacak. Şöyle. Birinci girişlerimizi kısa devre yaptık. Buradan artı voltaj gireceğiz. Artı voltajımı arkadaşlar mavi kabloyla ben sağlayacağım. Birinci aşamamız bitti. Şimdi sıra geldi GND eksi ucumuzun girişine. Eksi ucumuzun girişine arkadaşlar şunun sadece bir tanesinin girmemiz yeterli. Şunu ben bir gireyim. Burada bir tanesine girdiğimiz için şu orta uç ve şuradaki şase aynı arkadaşlar. Bunu buradan girdiğimiz zaman şaseden bunun da ucuna girmiş oluyoruz. Yani bunu ayrıyetten girmemize gerek yok. Buna girdiğimiz zaman zaten bunda da aynı şey işlem tekrarlanıyor. Eksi ucumuzu da girdik arkadaşlar. Şöyle biraz şey koyayım. Şimdi sıra geldi voltaj çıkış uçlarımıza. Birden girmiştik arkadaşlar pozitif alternansı. Şimdi üçüncü uçlardan çıkışlarımızı alıyoruz. Yani son derece kolay.
Siz buna isterseniz bir pot da koyabilirsiniz. Buradaki çıkış voltajını daha da ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Bu yaptığımız devre sabit voltaj. Sabit güç kaynağı yani arkadaşlar. Şöyle biraz daha yukarı koyuyorum. Şimdi devreme enerji vereceğim. Ve tekrar videoma devam edeceğim. Şimdi devreme enerji vereceğim arkadaşlar. Şu benim artı ucum. Yeşil eksi ucum. Şuradan da ben voltajımı, giriş voltajımı göstermek istiyorum. 19 volt var şu an arkadaşlar. GND'yi direkt alıp dış levhaya takıyorum. Yani videoda demiştim ben dış levha orta uçla aynı diye. Şöyle arkadaşlar, şimdi çıkış voltajlarımızı kontrol edelim. 9 volt arkadaşlar. 19 volt girdik. 9 volt çıkış aldık. Buradan da 11.70, 19 volt girdik. 11.70 volt çıkış aldık arkadaşlar. Umarım faydalı video olur. Umarım hoşunuza gider. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.